Haydar, karton kutu almamız lazım.
Ya kutuya para mı verirler Allah'ını seversen?
Ya ne yapacağız Haydar? Bu kartonları biz nereden bulacağız?
Git marketlerin önünden al.
İyi o zaman canım. Sen onu üç tekerli motorlar var ya, ondan al. Ben başlayayım o zaman işe.
Ya senin ehliyetin yok ki, sen nasıl süreceksin o motoru?
Haydar, ben şimdi bu kartonlar için market önlerinde mi bekleyeyim?
Ya niye bekliyorsun? Gir çalışanlara sor. Zaten karton kutu varsa çıkarır verirler.
Oldu canım, sen çok iyi biliyorsun. Git sen o zaman marketlerin önünde bekle, karton kutu topla, ben de evde paketleme yapayım.
Ya yavrum daha zamanımız var. Fayanslar döşenecek, laminat parke döşenecek. Sen niye bu kadar acele ediyorsun? Bırak şu maçı adam akıllı izleyeyim ya.
Ya arkadaş, hala maçtan bahsediyorsun. O işler biter biter. Bizim bu evi toparlamamız lazım. Hele senin o kilerin var ya. Allah diyorum ben.
Kiler mi? Basit işler, basit işler. Boş ver sen.
Peki canım, senin zorun ne?
Ne mi zor? Kızım bu evi satmak zordu. Arabayı satmak zordu. Hadi onları geçtim, yeni alacağımız evi bulmak zordu. Biz bunları aşmışız. Bu evi bir toparlayamayacağız.
Haydar'cığım, Allah kolaylık versin. Şimdi benim için zor olan bu evi buradan taşımak.
Bak dikkat et. Yine kendine stres yüklemesi yapıyorsun. Yine çarpıntı yapacak, hastanede pilekleyeceğiz.
Ee Haydar'cığım, sen bir de bana diyorsun ki git karton topla.
Ay ben o dilimi.
Ne olmuş o diline?
Isırayım. Ben sana nasıl dedim git karton al diye.
Oyalanma sana be adam. Hadi yürü git kartonları bul gel.
Senin oğlun nerede?
Benim oğlum dışarıda. Evde durmuyor ki.
Ulan o bilgisayarı da bize bedavadan aldırdı, iyi mi?
Ee, zamanında söyledik de dinlemedin. Sakalımız yok ki sözümüz geçsin. Sen oğluna şimdi daha çok yağdır Haydar, yağdır.
Ulan nerede benim telefonum ya?
Ne bileyim Haydar'cığım, kim bilir telefonu nerelere saklıyorsun?
Ne saklamaz kız? Allah koru iftiradan saklasın ha.
Al arıyorum bakayım o telefon nereden çıkacak?
Ulan e, telefon kıçımın altına kaçmış ya.
Kaçacak kaçacak. Sen öyle yerlere koymaya devam et.
Yaprak bir sus da motorun soğusun. Ben de şu oğlanı bir arayayım.
Ne yaparsan yap da ama bana bulaşma.
Tamam canım, sen çay may koy da ben sana karışmam. Ulan bu telefon kıçımın altına nasıl kaçtı ben de anlayamadım hala. Lan Poyraz hemen eve geliyorsun.
Aa maç da varmış. E, en azından biz kazanıyoruz ya. Buyur baba, beni neden çağırdın sen?
Niye çağırabilirim? Oğlum ev taşıyacağız. İnsan biraz heyecan yapar. Anasına babasına yardım eder ya.
Nasıl bir yardım baba bu?
Evde dur oğlum, eşyalarını topla. Git karton bul, o kartonun içine eşyaları doldurabilelim.
Ya baba bunlar benim mi işim?
Yok benim işim. Ulan hepimizin işi. Bu evde biz yaşamıyor muyuz?
Tamam baba, şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Otur iki kelimenin belini kıralım. Biraz da maç izleyelim.
Kralım baba.
Hadi bastır Türkiye benim, hadi bastır.
Oğlum ortada bir atak yok. Ne bastırması? Bak yarın ustalar tatil yapıyor. Biz gidip evi toparlayacağız ha.
Ne toparlaması baba? Biz de tatil yapalım işte.
Oğlum bizim tatil yapacak zamanımız var. Yarını değerlendireceğiz. Ustalar elimizin altında değilken ortalığı toparlayacağız.
Baba biz usta mıyız ya, adamların ellemediği şey yapacağız?
Ustalık bir iş değil. Ev temizliği, ev temizliği ya.
Baba ben temizlikten ne anlarım ki ya?
Niye anlayanlar nasıl anlıyor?
O bir yetenektir baba.
Öyle bir yetenek yok oğlum. Herkes çabalayarak öğreniyor bir şeyler. Ulan
Of baba ya.
of deme lan. Sen oturacaksın o evde. Tabii ki sen temizleyeceksin.
Tamam baba, şimdi bir şey yoksa oynayabilir miyim?
Ne oynayacaksın? Çayda çıra mı?
Hayır baba, Valorant oynayacağız ya.
Versene şu nickname'ini bana.
Ne yapacaksın baba nickname'imi?
Ben de girip oynayacağım seninle.
Oynuyor musun baba sen ya?
Hayır oğlum ne anlarım ben? Senin nickname'ini başka insanlara vereceğim. O yüzden.
Baba niye öğrenmiyorsun? Herkes annesinin karnından mı öğrendi oyun oynamayı?
Yürü lan. Benim lafımı bana satma.
Sattım bile baba. Ha ha ha.
Serseri ya. Hadi Arda be ver şu arabası artık.
Anne ben dışarı çıkabilir miyim?
Nereye çıkıyorsun kızım?
Dışarı anne.
Dışarıda ne işin var kızım senin?
Anne gezeceğim, biraz da tozacağım.
Kızım bir söz var bilir misin? Çok gezen papuç bok getirirmiş.
Abartma anne, ben papuç mu giyiyorum?
Ya ne giyiyorsun ayağına kızım?
Ayakkabı anne, ayakkabı.
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bizim Kars dilinde ona papuç diyorlar.
Anne Kars'ta mı yaşıyoruz? İzmir'de yaşıyoruz. Ne alakası var?
Baksana kızım hiçbir şey yapmıyorsun. El bebek gül bebek gezeyim diyorsun.
Ne yapmamı istiyorsun anne?
Kızım bana yardım etmeni istiyorum. Toplayalım toplayalım basıp gidelim de.
Anne siz evden eve taşımacı tutmadınız mı? Biz bunları yaparsak adamlar ne yapacak?
Kızım mutfak dolabını, çamaşırlarımızı yani özelimizi biz toplayacakmışız.
Anne neden o zaman evden eve taşımacı tuttunuz?
Kızım koltuklar, buzdolabı, ağır şeyler nasıl inecek bu daracık merdivenlerde?
Nasıl inecek anne?
Kız kızım başın batmıyor senin. Adamlar asansörü kuracak da öyle indirecek. Başka nasıl inecek?
İyi anne, ben bir gidip gezeyim o zaman.
Gez kızım gez. Sen alışmışsın gamsızlığa, ortalığın pisliğini eve getirmeye.
Ne alakası var anne?
Sus sus boş bak. Anca gezmeye yarar sen mi?
Ya of, hadi ben kaçıyorum. Ha bu arada pabuçlarımı gördün mü?
He kızım he gördüm. O papucu baban evinde kala.
Nerede gördün anne?
En son tuvalete gidiyorlardı.
Tuvalete mi?
He kızım he boka bulanmış ya anca beni tuvalet paklar diyorlardı.
Ha?
Nasıl rahat bir kız toprak senin başın. Bu oğlan ne yapıyor acaba içeride? Şimdi sıra ona geldi dur sen. Dur.
Oğlum kalk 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 bilgisayarı topla kalk.
Anne taşımamıza daha bir ay var, ne oldu ya?
Oğlum ne bir ayından bahsediyorsun ya? Onlar sana bir ay süre verdi diye seni uzatman mı lazım? İnsanlar kiradaymış evi boşaltın diyorlar.
Anne ustalara evi teslim etmeden taşınamayız ki.
Olsun oğlum olsun. Biz hazır olalım da bekleyelim de.
Anne ben bilgisayarsız duramam ki.
Niye oğlum? Ananın karnında bilgisayarla mı doğdun?
Ne alakası var anne ya?
Ulan oğlum sen ben senin ananım, niye beni dinlemiyorsun? Sen bu soyka bilgisayara bağımlı mı oldun?
Dur anne, şu an arkadaşlarımla savaşıyorum.
Savaşma oğlum savaşma. Seviş seviş.
Anne ne sevişmesinden bahsediyorsun sen ya?
Oğlum öpüş kokuş anlamında diyorum.
Anne ben elin adamlarıyla niye öpüşüp koklaşayım?
Ne bileyim oğlum, bu cümle bizim zamanımızda kötü bir cümle değildi ki.
Anne sakın insanlar içinde bence bu cümleyi kullanma.
Tamam oğlum, dikkat ederim.
Şimdi beni sararsan annem millete ben bela olmaya devam edeyim bence.
Bizi illallah ettirdiğin gibi oğlum onları da illallah ettir. Tırnağın varsa kafan kaşıyorsun. Kendimden başkasından fayda yok bana ya.
Ben bu kapıyı kapatmazsam ışığı gören gelecek ya. Gelemez.
Oğlum hadi kalk, bırak kahvaltı yapmayı da gideceğiz daha, doyur şu karnını artık. Aheste aheste kahvaltı yapıyorsunuz sofrada ya.
Karnımı doyuruyorum baba. Hem biz nereye gideceğiz ki sabah sabah?
Oğlum dün ben sana ne anlattım? He? Amcan gelecek diyorum. Elbise dolaplarını sökeceğiz, orayı toparlayacağız biraz.
Baba bu toparlanma ne zaman bitecek?
Oğlum öyle kolay mı sanıyorsun? Sen daha bir ton işimiz var.
Baba beni azat edin vallahi ya.
Ulan sen kuş musun ben seni azat edeyim?
Fark ederse kahrolayım baba. Çalışmak bana göre değil ama ya.
Laflara bak, sözlere bak. Tabi alıştınız oğlum el bebek, gül bebek, pamuklar içinde büyümeye. Biraz zoru görünce büzüştünüz hemen.
Baba sen de ne yaptın biz ya? İyice ön prenses erkek yaptın. Sanki pamuk şekeriz, dışarıya çıkınca eriyoruz.
Bırak o zaman bu kahvaltı faslını. Hemen fırla o elin yüzün bir yıka, işe gidiyoruz.
Annem de ablamla gelecek değil mi baba? Ben seninle orada tek kalmayacağım inşallah.
Tabi gelecek. Bu arada o ablam nerede? Ben onu da bir bulayım. Öykü!
Bugün yine ızdırap dolu bir gün ya.
Ne oldu baba?
Ne oldu diyor ya? Kızım biz gezmeye mi gidiyoruz, sen saçını düzleştiriyorsun?
Baba sonuçta insan içine çıkıyoruz. Düzenli olmam lazım.
Ya düzen diyorsun da o dalgalı saçının neyi var senin?
Dalgası var baba. Ben de sevmiyorum. Böyle dümdüz daha güzel.
Bak yavrum, Allah'ım senin saçını dalgalı yaratmış. Düz isteseydi düz yaratırdı. Sen böyle yaparak Allah'a da karşı geliyorsun.
Baba Allah'ım da insanlara akıl vermiş. Bu elektronik eşyaları icat etmişler. Biz de saçlarımıza şekil verelim diye.
Öykü, şu an bu saçma sapan muhabbetin ortağı olmayacağım. Saçını mı düzleştiriyorsun? Makyaj mı yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap, çabuk yap, çıkacağız.
Baba saç makyaj tamam da kombinim de var da. Hem bana diyorsun çay içiyorsun. Git sen çayını iç ya.
Çayımı da soğuttum zaten senin yüzünden. Ben seni o evde göreceğim toz toprağın içinde Öykü Hanım. O saçları yapmak neymiş?
Para ver, bana para ver, ben de iki lira alırım.
Baba ne yapıyorsun ya?
Adamların yaptıkları işlere bakıyorum.
Peki iyi çalışmış mı baba adamlar?
Oğlum çalışmışlar, görmüyor musun? Sen git şu fırçayı al gel de şu yerleri bir süpürelim.
Hemen getiriyorum baba.
Hala boş boş hareketler yapıyor ya. Lan hadi sene seni bekliyorum.
Geldim geldim baba, jet mi var benim arkamda?
Çok konuşma, hadi hemen gir başla işlere.
Ya baba ablam yapsın, ben temizlikçi miyim?
Oğlum ablam da yukarıları temizliyor. Sen de buralara el at.
Tamam baba.
Aslan oğlum, lafımı da hiç ikiletmiyorum. Ben de şu alana yardım edeyim bahçede, bakayım neler yapıyor.
Bacaklarım omzumda, hala da ben divan.
Ne yapıyorsun Yaprak?
Çapa yapıyorum, otları temizliyorum. Görmüyor musun Haydar?
Kolay gelsin. Ben de şu kalan son tahta parçalarını keseyim de ortalıkta kalmasın. Bir temizleyelim etrafı.
Ulan arkadaş sabahtan beri var ya kafamızı kaşıyamadık. Bu bahçeli ev almak başımıza bela mı oldu?
Yavrum bunlar tatlı telaşlar. İlk başta olacak. Ondan sonra bir ayını oturdum Allah'ın izniyle. Rahat eder, keyfini sürersin.
İnşallah aşkım inşallah.
Ula öyle çapayı vuruyorsun ya. Bir küpe denk geliyor mu? Bir gömü buluyoruz mu? Bir sürü altın. Allah diyorum sana be.
Nerede bizde o şans? Hadi bak işine Haydar'cığım, dalga geçme ya.
Evet. Şu eldivenlerimi bir takayım. Elimizde çer çöp batmasın. Canavarımızı da aldık. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz geldi. Karekindir, alçı sıvadır, boyadır, jartır, curttur derken tadilat her geçen gün ilerliyor. Yakın zamanda ev turu yapacağız size. Ama ne ne yapacağız? Önce bir inşaatımızın bitmesini bekleyeceğiz. Sizlerden ricam bu videomuza bol beğeni ve yorum atmanız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.